Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk babacığım. Hayırdır?
Boş eve bir kiracı talip olmuş da onunla görüşmeye gidiyorum.
Hangi eve?
Ablanın oturduğu ev işte.
Boşalttınız mı ki orayı?
Ne yapalım oğlum? 5 yıldır haber yok damattan. Kızı orada yalnız bırakmak da içime sinmiyor.
Tamam baba. Hayırlı olsun, ne yapalım?
Hadi eyvallah.
Hoş geldin oğlum. Aç mısın?
Açım anne.
Şimdi hazırlarız o zaman sofrayı.
Tamam.
Hadi.
Tamam oldu.
Dayı. Hoş geldin dayı. Bana bir şey getirdin mi bugün?
Getirdim tabii. Bak, burada cebimde duruyor. Peki sen bana ne vereceksin bakalım?
Bu birincisi, ikincisi de matematik sınavından 5 aldım.
Aferin sana be. Demek ki bunu hak ettin. Al bakalım.
Gel oturalım şöyle. Nasıl geçti günün?
Bugün gelen dava canımı sıktı. Töre, cinayet. Çok korkuyorum abla. Adaleti uygulamak için gücüm yetmeyecek, başarısız olacağım diye çok korkuyorum.
Cehaletle savaşmanın ne kadar güç bir şey olduğunu benden iyi kimse bilemez. İşin zor Bulut ama imkansız değil. Sen yıllar önce buradan giderken cesaretin, kararlılığın beni öyle çok etkilemişti ki. Ben senin kadar cesur olamadım. Ama senin başaracağını biliyordum.
Bu topraklarda kadınların yazgısı değişmez diyen sen değil miydin? Ne oldu?
E işte seni kışkırtmak için söylüyorum ben deli. Bir de işin hiç kolay olmayacağını, çetin bir yola girdiğini bil diye.
Biliyorum. Hiçbir cinayete yetişemiyoruz. İş bitiyor, kızlar ölüyor. Ancak ondan sonra adalet bekçiliği yapıyoruz. Hep geç kalıyoruz.
Beyaz'dan haber var mı?
O işte bir bit yeniği var. Ne bileyim, Beyaz bir şeyler gizliyor benden. Sanki bir şeyden korkuyor.
İnşallah onun için geç kalmazsınız.
Ay, hiçbir şey hazır değil daha. Hadi oyalanmayın kızlar.
Tamam.
Oğlan aç gelmiş. Hemen hazırlayalım sofrayı.
Canım daha erken değil mi? İrfan Bey de gelsin hele.
Ya o sonra yese de olur. Oğlanın canı sıkkın şimdi. Hadi biz hazırlayalım. Hadi Seher, çabuk bitir şu salatayı.
Tamam.
Hadi çabuk yap, hadi.
Seher, bir derdi var bu oğlanın.
Kimin?
Kimin olacak canım, Bulut Bey'in. Baksana çırpınıp duruyor anası da.
Ne derdi olacak ya? Memleketine dönmüş çalışıyor işte.
Öyle değil kızım, sen bilmezsen. Çocukken Beyaz'la arkadaştı bunlar. Kız evlenince bozuldu galiba.
Yok artık daha neler.
Karanlık konağında hala bir ses yok değil mi?
Yok vallahi ne gelen var ne giden.
Bir gariplik var bu işte. Misal ben olsam düğünden sonra gerine gerine dolanırım kasabada.
Aman abla, hele sen bir koca bul da gerinmesi şöyle dursun.
Evlenecek adam çok. Elimi sallasam ellisi de adam gibi adam yok. Şöyle mert, dürüst, kadını el üstünde tutacak, onun ihtiyaçlarını bilip daha kadın söylemeden gidip alacak adam nerede?
Senin o dediğin adam filmlerde oluyor abla. Buralarda bulamazsın sen onu.
Bugün çok yoğundum Rüyacığım. Evet, bu yüzden arayamadım. Başka ne olabilir ki? Yapma lütfen. Ne kadar düşüncesiz ve bencil konuşuyorsun ya. Evet, bencilsin. Sadece kendi duygularına göre hareket ediyorsun. Benim burada neler yaşadığım umrunda bile değil senin. Ya sadece biraz anlayışlı olmanı istiyorum. Çok şey mi istiyorum senden? Maço mu? Evet. Birlikte olduğun insandan biraz anlayış beklemek maçoluksa ben maçoyum. Kimse böyle uzakta daha kolay olacağını söylemedi ki Rüya. Hayır canım. Asla tayinimi istemeyeceğim, anlıyor musun beni? Peki, sen bilirsin. Madem böyle uzakta yürümüyor, ayrılalım o zaman. Tamam.
Sofra hazır oğlum.
Canım istemiyor anne. Ben biraz Mustafa'ların yanında takılacağım.
Bulut oğlum iyi misin?
İyiyim anne. İyiyim.